Ya şu an hiçbir şey belli değil. Her şey olabilir yani baba.
Bugün Tayyip istemiyorlar ama Tayyip dünyaya karşı gelecek gücü var Tayyip'in.
Satılmazdı, peşkeş çekilmezdi.
Bakış günlüğüne abone olsanız seviniriz. Bu insanlar da sabahtan akşama kadar ayaktalar, emek veriyorlar bir şey yapmak için. Destekliyoruz.
Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Abdulkadir Ayar. Kameramanım Eren Güler ile birlikte Giresun'da vatandaşlara 21 yıl AKP hükümeti değil de CHP yönetseydi nasıl olurdu diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ülkeyi 21 yıl akparti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Sen.
Ben anlamam abi böyle şeyler.
AK Partili koyu.
Ne koyu AK Parti oğlum?
Ha işte son.
Bu okulu var ya
Sordum ya abi.
He.
Sen söylesene onu anlat.
Abi daha geri gelirdik.
Evet abi.
Geri gelirdik.
Bu kadar mı?
Daha ne diyeyim abi? Hiçbir şey yapamazdık ya. Hala da o zihniyet adam partide şey değiştiler. Başkanlık değişti.
Başkan değişti. Evet.
Adam hala diyor ki selam olsun Selahattin Demirtaş'a diyor ya. Şimdi bunu diyen başkan olmuş aday, başkan olmuş, koltuğa geçmiş adamdan ne bekleyeceğiz? Ne yapacağız abi, ne yapacağız? Ne bekleyeceğiz? İşte iyi ki de gelmemişler 20 yıldır.
Abi ülkeyi 21 yıl akparti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Daha iyi olurdu.
Ne manada?
Her konuda.
Örnek verebilir misiniz?
Örneğin benim şu olabilir. Yeter artık yani biraz da farklı kişilere denememiz lazım diye düşünüyorum. Hani ama denemeyebiliriz de niye diye sorarsanız da bizim milletimiz böyle koyun gibi güdülmeye alıştığı için değiştirmezler.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Benim şu an siyasi görüşüm yok. Şundan dolayı çünkü nasıl söyleyeyim? Yani şu an iktidarda böyle yeni kişilerin, yeni yüzlerin belirlenmesi lazım. Şu anki olanlar zaten hepsi ne olduğu belli oluyor az çok. O yüzden daha böyle yeni fikirler ortaya koyan, yani ülkemizin daha böyle ferah, daha huzurlu olabilmesi, daha güzel gelişebilmesi için isteyen kişiden gelmesi lazım. Yani o yüzden şu an kimseye yani ne CHP ne akparti diyorum yani. O yüzden siyasi görüşüm yok şu an.
Teşekkürler. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben arkadaşa katılıyorum. Aynı şekilde değişim olmalı diyorum. Değişim şarttır yani.
Bu kadar.
Bu kadar.
Teşekkürler. Ülkeyi 21 yıl akparti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Evet. Benim görüşüme göre hani bundan daha kötü de olabilir, daha iyi olabilir. Hani denemek lazım şahsen. Zaten ben kendi siyasi kafamdaki görüşüme göre hani uygun bir aday yok bana göre. O yüzden hani ben bunu 2 yıldan beri kafamda kararlaştırdım. Ben de atılmak istiyorum siyasete. Zaten önüne gelen atılıyor bu siyasete. Ben de atılacağım. Hani 40 yaşıma geldikten sonra deneyeceğim şansım bakalım. Milletvekili olur, Cumhurbaşkanı'na kadar çıkmayı planlıyorum işte.
İnşallah. Yolun açık olsun inşallah.
İnşallah.
Ülkeyi 21 yıl akparti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Şimdi CHP yönetseydi en azından Atatürk'ün kurduğu fabrikalar satılmazdı, peşkeş çekilmezdi. Yani eldeki mevcut şeyler dururdu, hiçbir şey satılmazdı. Devletin bütün gayrimenkulleri, varlığı hepsi satıldı. En azından onlar yerinde dururdu. Ülke bugün bu hale gelmezdi. Ayrıca CHP olsaydı bugün bu 8-10 milyon Suriyeli, Afganlı bu ülkeye doldurulmazdı. Çünkü burada iç ve dış güçlerin bir birlikteliği var. Türkiye'yi bu şekilde savaşta yenemediler. Bu göçmen yoluyla yenmek için ABD'si, Avrupa Birliği ve iç mihraklar el ele verdiler. Ülkede bugün 10 milyon civarında Türk ve Türkiye düşmanı çoğu hepsi için demiyorum, çoğu mülteci var. Bunlar doğum olarak da sürekli 3 çocuk, 5 çocuk, 10 çocuk. Yani Türkiye'nin geleceği karanlık. En azından Türkiye bugün bu halde olmazdı ve de açlıkla, yoksullukla boğuşmazdı.
Ülkeyi 21 yıl akparti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Ya şimdi şöyle, eğer siyasi açıdan bakarsak Ordu mesela, şimdi şöyle örnek vereceğim. Daha çok Ordu'da yaşayan bir insanım. AK Parti'nin yönetimindeydi. Burası da uzun yıllar boyunca Giresun'da CHP'nin yönetimindeydi. Yani aradaki farkı rahatlıkla görebiliyorduk açıkçası. Şimdi perspektif olmak gerekiyorsa. Ordu biraz daha yani gelişmiş, yani bakım açısından biraz daha gelişmiş durumdaydı. Giresun biraz daha geri planda kalmıştı ki hala biraz daha öyle. Yeni yeni toparlanmaya başladı.
Ülkeyi 21 yıl akparti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Ya şu an hiçbir şey belli değil. Her şey olabilir yani baba. Yani hani bence de
21 yıl yönetmesi lazım ki.
Tahmininiz var mı? Şu olur yani siyasi açıdan, ekonomi açıdan, eğitim açısından.
Ne konuda?
şu an bakmadan göremeyiz yani. Bir de onu deneyelim yani. Sıkıntı yok. Benim düşüncem budur.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Eğer 21 yıl CHP iktidarı yönetseydi bu ülkeyi ekonomik açıdan, eğitim açısından bence daha iyi seviyelerde olabilirdik. Öyle yani.
Yani
Avrupa Birliği'ne girebilir miydik sizce?
Ya Avrupa Birliği'ne girip girmememiz benim için önemli değil şahsen. Ama ülke için önemliyse girebilirdik yani.
şu an Avrupa Birliği'ne girebildik mi?
Neden olmasın?
Hayır.
Yani giremediysek demek ki o da giremezse bir sıkıntı olmayacakmış yani.
Giremedik. Böyle.
Benim için.
Öyle mi?
Tabii yani bu gidişatla girme şansımız yok. Almazlar bizi. Sürekli gerekmiyor da zaten sürekli
Girmemiz gerekiyor mu sence?
Nasıl gerekmiyor oğlum?
Araplaştığımız için yok yok.
Bence gerekiyor ama Euro kullanalım yani kardeşim.
Hayır.
Euro'nun değeri güzel.
Gerek. Sürekli Araplaşıyoruz artık. Yani Türkçülükten ayrıldık, milliyetçilikten ayrıldık, Atatürk çizgisinden ayrıldığımız için Araplaştığımız için bizi almazlar zaten artık daha. Gerek de yok.
Baba onu bunu bırakalım da Giresunspor'a sahip çıkalım yani. Arkadaşlara sesleniyorum. <laughs> Giresunspor maçlarına gelsinler yani. Küme düşmeyelim. Küme düşersek Giresun'u yakacağız bak, haberleri olsun. AK Parti'ye sesleniyorum bak. Yakacağız.
Selamünaleyküm.
Bak buyurun. Sohbet edeyim.
Agam nasılsın?
İyiyik, sağ ol.
Allah iyilik versin. Oturabilir miyim şöyle?
Oturabilirsin, buyur.
Ülkeyi 21 yıl AK Parti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Bize hiç iyi bir şey olmazdı. CHP ilerlere doğru yürüttü ama hiç iyi bir şey görmedik. AK Parti'nin zamanında ne bileyim her güzellik geldi. Ha burada rahat oturuyor. Ben burada 20 sene önce yeni mahallede duruyordum. Kapıya çıkamıyordum. Sağcıdır, solcudur, dövüşüdür, çekişidir. Bir paket cigara için akşama kadar kuyrukta bekledim. Şimdi pahalılık mahalılık var ama delikanlı her şeyde var yani. Değil mi?
Evet abi.
Güzel mi yani? Her şey var. Rahatsın, evine gidip yatıyıp aşağı oturuyorsun. Devletimiz fakirine, fikaresine bakıyor. Topunu, tankını yaktı. Askerine, jandarmasına bakıyor yani. Bak el birbirlerini kırıyor.
Evet.
Var mı dünyada yardım eden? Sadece ne diyor? Allah Müslümanlara yardım et. Allah Müslümana yardım et. Orada adam 3-4 tane kar almış, tabanca tüfek almamış. Bugün Tayyip istemiyorlar ama Tayyip dünyaya karşı gelecek gücü var Tayyip'in. Allah razı olsun.
Teşekkürler abi.
Ya yalan mı?
Teşekkürler abi.
Ha, ben size teşekkür ederim.
Yorum senin. Ben yorum yapamam.
Ha, anladım. Sen yapamazsın. Bize göre iyi has. Allah'ım iyilik versin, sağlık, sıhhat versin.
Teşekkürler abi. Sağ olasın. Yayınlayabilir miyiz?
Devletimizi, askerimizi, polisimizi korusun.
Amin abi, amin.
Hepimizi korusun.
Amin abi.
Ha.
Ne demek? Yayınlayabilir miyiz?
He?
Yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayabilirsin serbest.
Teşekkürler abi, sağ olasın. Ülkeyi 21 yıl AK Parti değil de CHP yönetseydi sizce ne olurdu?
Vallahi yönetmediği için bilemiyoruz. Ama bu kadar gerilememiş olurdu bence ülke diye düşünüyorum.
Tahmininiz?
Bu benim düşüncem. Arkadaşlar da sorabilir aslında.
Siz bir düşünceniz var mı? Söyleyeceğiniz bir şey.
CHP'nin yönetimi değişmediği sürece çok bir şey olacağını düşünmüyorum ben.
Ama yani AKP ile CHP arasında ben bir fark göremiyorum yani. İkisi de
Hani 2000 kaç 13'ten önceki CHP olsaydı tamam ama şu anki CHP'de bir şey yok. Boş.
hani şöyle diyeyim, burada sadece iktidarı eleştirmek lazım değil.
Fark yok yani.
Muhalefeti de eleştireceksin. Yani muhalefet ne kadar kötü olursa iktidar da o kadar kötü olur. Sebebi de budur ki muhalefet ne kadar iyi olsaydı bu iktidar bu kadar kötü olup da duramazdı diye düşünüyorum ben. Ya parlamenter sisteme karşıyım ben ya. Orada hani nasıl diyeyim, halkın milletvekili diyorlar, halkı temsil ediyorlar. 30-40 bin lira maaş alıyorlar. Bir tane döneri 5 lira 10 lira yerken biz burada öğrenci olarak dürümü yiyebilecek miyiz diye düşünüyoruz. Yani parlamenter sisteme karşı milletvekili hiç sevmem, saymam da. Benim için A kişisinden farkı yoktur. Belki de sen daha fazla emek veriyorsun da bu ülkede ayın sonunu getirmek için. Ondan öyle bir şey yok. Parlamenterde de fazla konuştuk daha yok. %80'i şeye gitmiyor, oturmuyor kendi yerlerine yani. Ya benim düşüncem böyle. Herkesin düşüncesini bilemem ama arkadaşlar da aynı düşünüyoruz diye düşünüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ben de size sorayım. Hep siz mi insanlara soracaksınız?
Ben yorum yapamıyorum.
Hangi kanal?
Bakış Günlüğü YouTube.
YouTube.
Evet.
Kaç bin abone?
1900 küsür abonesi var YouTube'da. Instagram'da da 21 bin filan.
İnşallah yükselir.
İnşallah. Daha bir senedir yapıyoruz. Bakalım. Teşekkürler.
Buralar.
Yayınlayabilir miyiz?
Tabii canım. Kimseden çekincemiz yok.
Buralıyız, buralıyız. Merkez. Giresun merkez.
Kimseden çekincemiz yok bizim yayından. En fazla yurttan alırlar gece. <laughs> Onu da diyecek bir şey demedim. Hani öyle bir şey de demedim.
Yok yok. Sen ne dediğini biliyorsun. Sıkıntı yok.
Ya sıkıntı yok.
Teşekkürler.
Bakış günlüğüne abone olsanız seviniriz. Bu insanlar da sabahtan akşama kadar ayaktalar, emek veriyorlar bir şey yapmak için. Destekliyoruz.
Ülkeyi 21 yıl AK Parti değil de sizce CHP yönetseydi ne olurdu?
Hiçbir fikrim yok. Burada yaşamıyorum çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Burayı az çok gözlemlediniz mi?
Evet.
Nasıl sizce?
Bence çok güzel. Memleketimiz çok güzel bence.
Nereden geliyorsunuz buraya?
Connecticut. ABD.
ABD'den geliyorsunuz.
Evet.
Ne kadardır oradasınız?
25 yıldır.
Ortalama olarak 2000'lerden beri oradasınız yani.
Aynen.
99'ların sonundan beri.
Evet, 2000'lerden beri oradayım.
Ne iş yapıyorsunuz orada?
Abi ben fast food restaurant var. Onu işletiyoruz. İkinci el araba alıp satıyorum.
Hı hı.
Öyle geçinip gidiyorum.
Ülkeyi 21 yıl AK Parti değil de sizce CHP yönetseydi ne olurdu?
Çok güzel olurdu.
Ne manada?
Adalet olurdu.
Evet, başka?
Eğitim daha düzgün olurdu.
Durabilir miyiz abi? Kameraman yorulmasın. Evet.
Liyakat olurdu. Ekonomimiz daha iyi olurdu. Eğitim daha iyi olurdu. Her şey beter oldu.
Bir soru daha sormak istiyorum abi sana.
Sorun, buyurun.
Şimdi CHP'nin yönetiminden, genel durumundan memnun musunuz peki?
Şu an memnun değilim. Onlar da kendi aralarında bir şey var. İyi olması lazım ama olacak. Değişim şarttı, oldu değişim. Kadroların yenilenmesi lazım. Daha gençlere yer vermeleri lazım. AK Parti bitirdi artık. Ülke bitti. Onlar da bittiler.
21 yıl AK Parti değil de CHP yönetseydi ülkeyi sizce nasıl olurdu?
Hiçbir şey olmaz bunda.
Evet abi.
Bunda hiçbir şey olmaz. Pek ama canlı verecekseniz verin yani. Yani bak.
Canlı değil, bunu bant olarak vereceğiz kesmeden, sıkıntı yok.
Ha bak. PKK yanlısı olduktan sonra hiçbir şey, babamın oğlu olsa dahi hiçbir şey olmaz. Bundan hiçbir şey olmaz. Ne köy olur ne kasap olur. PKK yanlısı ya. Dünya kadar askerlerimizi paket yaptılar. Buna bir de cezaevindeki iki tane teröristi el sallıyorlar. Halen gider ayak. Tavsiye de etmem. Hayatta da gelmelerini de istemem.